Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, sektörler arası turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında uzman olan firmaları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz efendim. Yanımızda Zülküf ustamız var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve buradaki güzel lezzetleri tamamıyla kendilerinden dinlemiş olacağız. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Biz 1980 yılından beri Adana'da paça sektöründe kendini kanıtlamış bir işletmeyiz. Baba mesleği bizde bu. Babadan oğula geçen bir meslek. Biz kendi alanımızda paça, mercimek, işkembe, mumbar, şırdan satıyoruz. Müşterilerimize sunuyoruz. Burada bizim Adana'da 3. şubemiz. Yeni açılan bir işletmemiz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki burada sizler neler yapıyorsunuz ve işleyiş nasıl ilerliyor? Biraz bunları sizlerden öğrenelim istiyoruz.
İşte şöyle, bizde önceliğimiz paça. Üretimi, pişirimi de kendimiz yapıyoruz. Mumbar şırdanın doldurumunu da kendimiz yapıyoruz. Önce arkada mutfakta hazırlıyoruz. Sonra ön tezgahta satıyoruz. Müşteriye sunuyoruz. Yani üretimi de kendimiz yapıyoruz, satışı da kendimiz yapıyoruz.
Peki bizler bu lezzetleri sadece buraya gelip mi tadabiliyoruz? Yoksa sizlerin paket servisleri var mıdır?
Tabii ki bizim paket servisimiz de var. Bizim 81 ile paket servisimiz mevcuttur. Şırdandır, mumbardır, paçadır. Ki kaç kişilik isterlerse kendilerine dondurulmuş şekilde güzelce paketlenip yolluyoruz. Yani 81 ile de paket servisimiz var. Yeter.
Çok güzel.
Evet.
Aslında bizler genel olarak bölgeye çalışarak tamamen paket servisleri yaparız ama bu güzel lezzetleri biz sadece Adana'da sınırlamadık. Türkiye 81 ile tattırmış oluyoruz.
Evet.
Peki bunların kargolama süreçleri ne kadar sürüyor?
Ya bizde nereye isterse istesin kargolama süresi bir gün. Biz onu bir gün şimdi hazırlıyoruz, bir gün difrizde bekletiyoruz. İyice dondurduktan sonra ertesi gün yani 81 ilin neresine isterse istesin yolluyoruz. Zaten Adana'da sadece 81 ile paket servisi yapan tek işletme de biziz.
Çok güzel. Aslında bu alanda müşteri memnuniyeti de çok önemli.
Tabii.
Peki bu noktada sizler memnuniyeti nasıl sağlıyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, biz 1980'dan beri 3. şubemizi Adana'ya açtıysak doğru yolda olduğumuza inanıyorum.
Ve müşteriyi de memnun bıraktığımıza inanıyorum ki 3. şubeyi açabilmişiz ve 1980'dan beri de devam edebilmişiz.
Çok güzel. Aslında bu güzel ürünleri bizler tattık, mutlaka bunların püf noktaları vardır.
İlla ki, illa ki.
Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Ya şimdi mesela biz bu işi öncelikle severek yapıyoruz. Severek yaptığımız işte başarı da oluyor. Ben kendim bu işi sevdiğim için müşteriye verirken de yani sevgimi katıp veriyorum. O sevgimi katıp verdiğim üründe müşteriyi mutlu ettiğine inanıyorum ben zaten. Yani bugün kolay değil yani 1980'dan beri Adana gibi yemekte çok iddialı bir şehirde var olabilmek her baba yiğidin harcı değil diye düşünüyorum ben.
Peki sizce bu tecrübenin ve başarının sırrı nedir?
Yani severek yapmak diye düşünüyorum ben bu başarının sırrı. Benim babam da bu işi severek yapıyordu. Ben de ondan kaptım severek yapmayı. İlla inşallah benim de çocuğuma severek devam ettirmeyi nasip eder Allah diye düşünüyorum. Bence her şeyin başı yaptığınız işi siz severek gönülden yapacaksınız ki müşteri de mutlu olacak, sevecek, onu yiyecek diye düşünüyorum.
Çok güzel. Şimdi bu alanda birçok firmamız hizmet veriyor biliyorsunuz ki ve sizleri onlardan ayıran mutlaka ki özellikleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Öncelikle bizim yaptığımız paça tabiri caizse ana baba usulü. Bizde etlerin hepsi bir kazanın içinde baharatla özdeşerek hazırlanıyor, pişiyor. Mesela bizim Adana'da hiç kimsede olmayan biz ayağı paça suyunda pişiriyoruz. O piştiği zaman o paça suyu o kemiğinle özdeşleşiyor. Ondan sonra mumbara, şırdana gelince yani biz kendimiz iç yağı kullanıyoruz. Kuyruk yağı kullanıyoruz. O da ne yapıyor? Daha bir farklı lezzet katıyor. Bu da sadece yani biz kendimizde var bu. İnsanlar farklı farklı kullanıyor. Biz 30 yıldır bu çizgiden devam ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi bu alanda ürünün kalitesi de biliyorsunuz ki çok çok önemli. Sizler kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz peki?
Ürünümüzün kalitesini öncelikle birinci sınıf toklu kelle kullanıyoruz. Kuzu şırdan kullanıyoruz. Toklu mumbar kullanıyoruz. Yani kullandığımız ürünler, etler hep birinci sınıf. Birinci sınıf olduğu için zaten müşteri memnun ayrılıyor buradan. Biz de kesinlikle et de Adana'da tanınmış, bilinmiş en marka kimse onunla çalışıyoruz.
Çok güzel. Geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Geleceğe dair planlarımız, yani biz biraz da artık Adana'nın dışına çıkmayı düşünüyoruz. Allah nasip ederse 81 ilin farklı İllerde şubeleşme, kurumsallaşmaya gitmek istiyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Efendim sizler de farklı lezzetler ve bu lezzetleri yerinde tatmak istiyorsanız geleceğiniz ilk lezzet durağı burası olmalı diyoruz. Bir sonraki başarılı firmamızda görüşmek üzere. Ben Zehra Fidan, İş ve Başarı devam ediyor.